Selamlar, sinema tezgahına hoş geldiniz. Bugün tezgahta ilk izlediğimde beni çok derinden etkileyen bir film var. Oscar adayı olan The Father filmi. Yaşlılık ve birilerine muhtaç olma durumu gerçekten zor bir durum. Filmimizde tam olarak bize aslında bunu gösteriyor. Başrolümüz Anthony bir Alzheimer hastasıdır. Zihninin içinde sürekli karmaşa hakimdir ve olayları net bir şekilde hatırlayamaz. Bunu zaten filmin içinde açılış sahnesinden anlamak mümkün. Sürekli bir kargaşa ve kaos hakim Anthony'nin beyninde. Olivia Colman'ın harika oyunculuğuyla süslediği Anna karakteri, yani kızı ile birlikte yaşayan Anthony, kızı ile de devamlı bir çatışma halindedir. Filmin en çok sevdiğim yönlerinden birisi ise yönetmen adeta bize filmi bir demans hastasının beyninden aktarıyor. Anthony'nin o kafa karışıklığını biz seyirciler de yaşıyoruz. Yer yer kızının yüzünü başka birine benzetmesi veya bir anda ortaya çıkan Anthony'nin zihnindeki o karakterler bizim de kafamızı karıştırıyor. Bu noktada yönetmen Florian Zeller harika bir iş başarmış ve Anthony'nin beyniyle biz seyircilerin bağ kurmasını sağlamış aslında. Bunu başka hiçbir filmin yaptığını hatırlamıyorum dostlar bu şekilde. Gerçekten etkileyiciydi. Hani bazı sahneler vardır, kalbimizde böyle adeta bir ok gibi saplanıverir. İşte bu film için de bunu söyleyebiliriz. Örneğin Anthony'nin bakıcısının yüzünü aslında yıllar önce kazada ölen bir diğer kızı olan Lucy'nin yüzü olarak görmesi ve Lucy'ye ne kadar çok benziyorsun her deyişinde diğer kızı Anna'nın gözyaşlarını tutamaması kalbimize ok gibi saplanan sahnelerden sadece birisi. Yönetmenimiz aslında bize güçlü bir empati de yaptırıyor bu filmde. Sadece demans hastalığı değil, aynı zamanda yardımı kabul etmeyen yaşlı, huysuz bir İngiliz beyefendisi profili çiziyor bizlere. Anthony'nin kızı Anna'nın hayatını epey bir zorlaştırıyor bu durum. Bir yanda kendi hayatına gitmek isteyen kızı, fakat diğer tarafta ise onu bırakmayan adeta bir sıkışıp kalmışlık durumu. Bu noktada yönetmen siz olsanız ne yapardınız diyor adeta bir seyircilere. Kendi babanız için hayatınızdan ne kadar vazgeçerdiniz? Bu soruyu sordurması muazzam gerçekten. Belki de filmle ilgili bu kadar güçlü bir bağ kurmamın sebebi filmin bize bu empatiyi sıkça yaptırması olabilir. Anthony Hopkins filmde zaten Anthony ismiyle oynuyor ve seksen üç yaşındaki bu adamın oyunculuğunu görünce filmde bir rolü de kötü oyna bir adam dedim gerçekten. The Father filmindeki performansı olağanüstü. Bir elin parmaklarını geçmez inanın şu Alzheimer hastasını böyle oynayacak bir oyuncu bulmak. Filmimizin içindeki abartısız dramayı da sevdim. Bu izlediğim eğer bir Türk filmi olsaydı inanın ağlayın hadi bakalım arkaya bir acıklı fon müziği koyarak neden ağlamıyorsunuz diye duygu pornosu yaşatırlardı bize. Fakat bu film bunu bize yapmıyor. Abartısız bir drama ile kalbinizde bir sızlama olarak hissediyorsunuz sadece The Father filmini. Müzikler demişken filmin içinde yer yer çalan klasik müzikleri de epey sevdim. Gayet uyumlu ve güzel olmuş.
Bazı sahnelerde gerçekten Anthony Hopkins'e böyle sarılmak istiyorsunuz. Örneğin Alzheimer'ı iyice ilerlemiş olan Anthony bir sahnede ben annemi istiyorum, beni buradan çıkarın lütfen anneciğim diyerek ağlaması yüreğimizi burkan muazzam bir sahneydi. Karakterimiz aslında Alzheimer'ı güzel bir benzetmeyle anlatıyor bizlere. Eskisi gibi hissetmiyorum. Sanki bir bir yapraklarım dökülüyor diyerek kendisini koca bir ağaca benzetiyor. Eski, yaşlanmış bir ağaç. Bu arada filmimiz bir tiyatro oyunundan uyarlama. Yönetmen Florian Zeller'ın Paris'te iki bin on ikide sahnelemeye başladığı ve daha sonraları ise Avrupa'ya gezerek birçok ödül aldığı bu tiyatro oyunu gene kendisi tarafından beyaz perdeye aktarılmış. Yönetmenin bu ilk filmi de olsa ben gayet başarılı buldum. Zaten filmimizde iki Oscar ödüllü harika başrol oyuncuları olunca filmi resmen böyle sırtlayıp götürmüşler yani. Oscar adayları için benim favorim Chicago Yedilisiydi. Fakat üzgünüm, The Father'ı izleyince fikirlerim biraz değişti. Sanırım bu oyunculuk ile Anthony Hopkins en iyi erkek oyuncu ödülünü alsa kimsenin sesini çıkartacağını ben düşünmüyorum dostlar. Sonuç olarak ele aldığımızda filmimiz bizi sıkmayan, temposu gayet yerinde, anlatmak istediğini abartısız draması ile mükemmel anlatan ve adeta bizi de bir Alzheimer hastasının beynine sokan bu işi ben çok sevdim. Oscar'dan eli boş dönerse gerçekten üzüleceğim yapım The Father. Bir de filmin birkaç sahnesinde sürekli dönen bir replik var. Anthony kızının Paris'e gitmesi hakkında Paris'e gideceğini bana söylemedin. Hem orada yaşayamazsın. İnsanlar orada İngilizce bile konuşmuyor cümlesi yaklaşık iki üç sahnede birden geçiyor. Bunun sebebini merak edip araştırdığımda ise yönetmenimiz Florian Zeller'ın Fransız olduğunu görünce ufak bir tebessüm oluştu yüzümde. Genelde Oscar'da bildiğiniz gibi sürekli Amerika'nın kendisini eleştirdiği yapımlar Oscar alıyor. Umarım bu yüzden sırf bu filmi harcamazlar. Çünkü gerçekten baba ve evlat ilişkisini bu derece harika anlatan başka bir film bulamazsınız dostlar. İzlemeyenlere şiddetle önerdiğim bir iş The Father. Beni bıraksanız günlerce konuşurum bu film hakkında. O yüzden ben artık müsaadenizi istiyorum ve videomuzun sonuna geliyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bana destek olursanız süper olur harika insanlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.